Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Kadirhan Cobanoglu.
Ben de Kerem Cobanoglu.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kerem, bugün ne yapacağız biz?
Kutu açılımı yapacağım.
Evet, bugün Arduino Mega yani Armega Modular Controller versiyon bir sıfırın kutu açılımını yapacağız. Eğer bundan aldığınız takdirde nasıl bir cihaz gelecek ve neler olacak onları göreceğiz. Değil mi Kerem?
Evet.
Tamam.
Açalım.
Kutumuzu açalım. Şimdi şu ipi sen tut şuradan. Bunu da ben tutayım. Hazır mısın? Çek bakalım.
Hoppa.
Evet, çıkar ipimizi.
Ay.
Evet, kutumuz açılıyor. Aç bakalım. Şunu da çıkar. Evet, sırayla şimdi tek tek.
Var.
Şimdi altında ve üstünde birer tane kontrol plak devremizi yana koyabilirsin onu.
Bunu atayım mı? Evet.
Evet, birer tane kontrol plak var altında ve üstünde devreyi korumak için. Bir adet sinyal listesi içerisinde. Bir adet komponent yerleşimi olan P C B.
Tane de Sünger Bob arkadaşlar.
Sünger Bob kare pantolon. <laughs> Evet. Bir saniye şunu çıkartayım hemen. Burada da Arduino'muz var. Şu şekilde.
Devremiz. Ve burada da dev, burada da vidalarımız var ve
Evet, şu şekilde. Nerede? Dur yavaş yavaş göstereyim. Tut bakalım.
ve burada güçlendirici güçlendirici ip var.
Burada bir adet vida. Güçlendirici kablo değil mi?
Evet, güçlendirici.
Adaptörümüz var burada bir adet.
Evet, bir tane de bu mavi kablo var.
Mavi.
Bunu, bunu evet.
Mavi kablo ne işe yarıyor sence? Programlamak için mi? Evet, Arduino'muzu programlamak için.
Evet.
İçerisinde bir adet ray var. Panolar için ray montaj aparatı. Evet, başka ne var içerisinde? Şunu bir göster bakalım.
İçerisinde şu var.
Bunu bir göster.
Bu ne?
Bir adet yüksük kablolar için klemenslere.
Yüksek. Evet. Bu seller.
Evet. Evet. Başka ne var göster. Bak bu saat entegresi.
Küçük devre.
Söyle bakalım.
Evet. Sağ teknesi.
Saat ent- saat entegresi.
Aa, aynısı.
Evet. Burada ise bir adet joystick butonu. Söyle bakalım.
Joystick butonu.
Başka da bir şeyimiz kalmadı. Boş. Bitti. Bu kadar.
Eh.
Altında üstünde hiçbir şey kalmadı. Evet, devremizi canlandıralım mı? Hazır mısın?
Evet. Şunu da takalım ama.
Öncelikle tamam. Şunu çıkar bakalım.
Ben ona eh.
Çıkar içerisinden. Ben de bunu çıkartayım. Evet. Ver bakayım, yardım edeyim ben sana.
Ben şunu da oynuyordum.
Evet. Joystick de hazır bu. Tamam. Saat entegresi yanlış takma ihtimaliniz yok. Zaten ters takarsanız Arduino diyecektir. O yüzden düzgün takmamız gerekiyor. Tamam.
Ah.
Evet. Onu kullanmayacağım. Şu güçlendirici devreyi kullanacağım. Tamam mı?
Şu vida.
Devrenin üzerine artı ve eksi zaten yazıyor. on iki volt besleme ve yani dokuz voltta da çalışabilir.
E şuna gerek var mı?
Hangisine? O pano için gerekli biliyor musun o? Panoya bunu monte etmek için. Neden? Devrenin altında pano ray montaj aparatı da var. Ya. Evet, hazır mısın?
Bir vida var.
Canlanacak şimdi devremiz.
Bir tane de güçlendirici kablo.
Kablo, evet.
Mavi, mavi kabloyu takacak mıyız?
Evet, devremiz hazır. Hemen canlandıralım.
Mavi, mavi, mavi takacak mıyız?
Hemen geldi devremiz. Bakalım şöyle tutalım. Arduino Mega Modular Controller. Siz ters görüyorsunuz sanırım. Evet. İçerisinde demo program mevcut zaten. Doğru mu? Bak, bas bakalım butona ne çıkacak. Tamam. Tarih, saat. Bir tane aşağıya in. Analog inputlar, dijital inputlar. Dijital input röle kanalları var. İçeri girdin, geri gel. Aşağıya in. Transistör girişlerimiz var. Butonlar, ledler, buzzer'lar var. Saat var dedik. Ee, başka nem ve sıcaklık var. Bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Söyle bakalım.
İyi görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Bye bye.